Açık konuşmak gerekirse bu videoyu yapıp yapmamak arasında çok fazla kaldım. Çünkü karşı tarafta gördüğüm kadarıyla benim video yapacağımdan dolayı mı, tüm gerçekleri açıklayacağımı bildiğinden dolayı mı bilemiyorum ancak 2 gündür neredeyse söylediği tüm yalanları, yaptığı tüm pislikleri
Vexen Juadis Kutu Chicken, yani kısaca bu dramada olan herkese teşekkür ederim. Bunu niye teşekkür ederim? Ve sizlere ettiğim küfürler için de kusura bakmayın. Herkesin açıklamasına baktım ve gerçekten ilk defa bir grup benim gözümü açtı. 19 yaşındayım ve bu zamana kadar hiçbir zaman yaptığım içeriklerden dolayı eleştirilmedim. Ama kesinlikle buna ihtiyacım varmış.
kendi bireysel ağzıyla açıkladı. O yüzden de hani bugün ne konuşsak, nereden başlasak gerçekten de bilemedim. Ancak bu videoyu yine de yapıyorum ki hem insanların ne kadar yalancı ve manipülatif olduğunu iyice görün hem de bu arkadaşın pisliklerini benim ağzımdan dinleyin.
Olay bak karışık galiba.
Olayları zaten artık her birinizin bildiğini veya yakından takip etmeyenlerin bile az çok fikir sahibi olduğunu düşünüyorum. Yine de kısaca hatırlatmamız gerekirse Mantar, 1,5 yıldır kendini medyada kadınım diye tanıtan ancak arka planda 14 yaşlarında erkek olduğunu ortaya çıkardığım kişi. Chicken Holmes, yayınında kendine tehdit mesajları gönderip yaşlarında erkek olduğunu 1,5 yıldır kendini çok fikir sahibi olduğunu düşünüyorum.
Dur bekleyin. Pardon. Bekleyin arkadaşlar.
Yine de kısaca hatırlatmamız gerekirse Mantar, 1,5 yıldır kendini medyada kadınım diye tanıtan ancak arka planda 14 yaşlarında erkek olduğunu ortaya çıkardığım kişi.
Tamam. Vallahi bir şey değil mi? Vallahi sikmiş, helal olsun kardeşim benim ya. Vallahi ben mantar sana bravo. Vallahi bravo. Paşam helal olsun. <laughs> Helal olsun sana. Vallahi bravo. Alkışlıyorum. Bravo, bravo kanka. Vallahi bravo yani.
Chicken Holmes, yayınında kendine tehdit mesajları gönderip "Arkadaşlar karşı taraf beni tehdit ediyor" diye insanları manipüle etmeye çalışan, yetmeyip Mantara özelden "Yayında ağla tamam mı, ağlayabilir misin yayında?"
Oo, öyle şeyler mi var?
Aha, neyse. Ardından mantarın erkek olduğunu kanıtladığımda telifçilerle bir olup beni kandırmaya çalışan, hatta yalan söyleyen ve salağa yatarak kendini aklayacağını sanan Chicken Holmes. Yani namı değmez Tavuk Holmes. Ancak dostlar merak etmeyin, bugün sizlerle daha öncesinde konuştuğumuz şeyleri ele alıp tekrarlamayacağız. Bugün bambaşka bir isim hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi paylaşmış olduğum bu iki videoda da, gerek canlı yayınlarımda da sürekli bir ismin kritik olduğundan bahsediyorum.
Aleykümselam kanka, hoş geldin.
İşte bugün o isim hakkında konuşacağız. Ceyto, Ceyto. Kendisi hakkında konuşmadan önce şunu söylemek istiyorum. Her birinize söylemek istiyorum. Dostlar, bir insanın hata yapmasıyla suç işlemesi gerçekten de farklı şeyler. Evet, kabul ediyorum, ben savcı
Abi mantar erkek sesini falan nasıl yapıyor? Anlatacağım arkadaşlar. Anlatacağım, her şeyi anlatacağım. Atmışım. Pardon, bir çöpü attım da. Kusura bakmayın. Geldim abi. Geldim arkadaşlar.
Kardeşler şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Amacım dramaya dahil olmak değil veya bu dramayı tekrar yüzünü önüne çıkarmak değil. Zaten şu an göz önünde. Merak ettiğim için, ben de bir yayıncı olduğum için platforma hakim olmam lazım. Zaten bu olayı çok az buçuk biliyordum. Az buçuk zaten. Yanlış bildiğimler varmış. Onun için izliyoruz arkadaşlar. Lütfen chatten yani Ceto'dur, Chicken'dır, mantardır falan abi. Şimdi tanımıyoruz, tamam mı? Ben sadece mantarı tanıyorum. Ceto'yla bir arkadaşım arkadaş. Zaten Juadis'i tanıyorum. Ya Chicken mesela tanımıyorum, tamam mı? Hani onun da şimdi deme. Ben arkadaş öyle bir insanım. Sizin de öyle olmanızı tercih ediyorum, tamam mı? Chat'ten böyle direkt ben saldırı moduna geçmeyin arkadaşlar. Yargısı infaz yapmayın. Her yerden dinlemek lazım. Her yerden yapmak lazım. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Tarafsız şekilde bakmak lazım. Onu söylüyorum. Dediğim gibi ben mantarlı arkadaşım. Arkadaşım daha doğrusu. Hani konuşmuyoruz şu anda. Öyle bir sohbetimiz falan çok yok ama. Önceden bir konuşmuştuk. Böyle bir GTA 5 sunucusu oynamıştık böyle birkaç saat falan. Öyleli yani. Öyle bir konuştukluğumuz var daha doğrusu.
Değilim, hakim değilim, polis değilim.
Tamamdır.
Kısaca toparlayacak olursam suç işleyen ne benim değil. Sözde devlet babanın çıkıp ilgilenmesi gerekiyor da her birinize soruyorum. Çocukları istismar eden, üstüne üstlük YouTube kanalını da yasa dışı bahis sitelerine satan birine sizce ne olması gerekir? Veya şöyle sorayım. Böyle birisinin kamera karşısına çıkıp özür dilemesi, kendince hatasını dile getirmesi sizce ne kadar samimi olabilir? İşte o yüzden diyorum ya, ben bugün hatasını kabul eden bir insan hakkında konuşmayacağım. O insanın hatalarından bahsetmeyeceğim. İnsanlık dışı eylemlerde bulunan Ceyto hakkında konuşacağım. Suç işleyen Ceyto hakkında. Bakın bu arkadaşın aslında bu olaylarla yakından uzaktan ilk etapta hiçbir alakası yoktu. Hatta iddia ediyorum şu son 3
Vallahi Eylül hiç gizli manifest fanı değilim. Ben direkt manifest fanıyım. Finger snap.
gündür her gece kafasını yatağa koyduğunda ulan kafamı s**eyim keşke dahil olmasaydım falan diyordur. Çünkü bu arkadaş başta sadece savunuculuk yapmak için benimle konuştu. Ben de kanıtlarımın arkasında mantıklı şekilde durduğumdan dolayı
Savaycım Instagram yazarsın daha tatlı olur kanka.
lafları boğazına tıkadım. Sonrasında Ceyto da sıçıp batırdı. Sıçıp batırınca da yani benim onun ortamındaki salaklarla benzemediğimi anlayınca aşağılık kompleksine girdi. Ulan bu Juadis beni kanıtlarıyla ezdi olamaz lan yerim lan derken bir tane video attı. Paylaşmış olduğu videoları şu anda kanaldan kaldırmış olsa da bende var ancak telif sebebiyle koymak istemiyorum, yine de şöyle şeyler diyor. 13-14 yaşındaki çocukları kullanarak onları içerik üreticilerin arasına salıyorum. Onlar benim gizli projelerim, içerik üreticilerinin her türlü konuşmalarını gizli kayda aldırıyorum.
Aa, öyle bir şey dedi mi? Öyle bir şey yapmış mı? Kanka düşünsenize benim de varmış aslında. Benim de böyle şeyim çıkıyormuş. Öyle bir şey yapmış mı? Bu gerçek mi? İpek'cim çok teşekkür ederim. Aleykümselam.
Yalan söylüyor abi. Öyle bir şey yapmıyor. Olaydan kaçmak için yapıyor. Evet, evet, evet. İfşa 2 dakika. Hayır yaptı abi. Arkadaş herkes ayrı bir şey söylüyor. Bunun gerçeği ne? Ya tabii hani buradan kanıtlar olması lazım. O da bizim işimiz değil. Hani dramadan sonuçta drama işindeyiz, çıkın dışındayız. Kardeşim esprine çok gülüyorum. Ben de Kürdüm neresinden bir şey.
Yani bu arkadaş küçük çocukları içerik üreticilerinin ifşaları alması için eğittiğini söylüyor. Yetmiyor.
<laughs> Bu ne kanka, Samurai Jack mi amına koyayım? Bu ninja mı oğlum? Bu Hitman mi? <laughs> Ne yap ne yap? Sosyal medyanın katili.
Mantar denilen çocuk hakkında da Chicken Holmes'un yayınında birebir şöyle söylüyor. Mantar da benim projelerimden birisi. Onu da içerik üreticilerin aralarına ben saldım. İfşalarını aldırdım. Eğer 5 gün içerisinde gelip özür dilemezse o içerik üreticileri hepsini ifşalarım. Hatta kendisi bugünlerin geleceğini bildiğini, yani mantarı bir gün birisinin ifşalayacağını bildiğini, günü geldiği zaman da herkesi ifşalayacağını falan söyledi. Ancak bugün geldiğimiz noktada dostlar, hem ifşa olayı yalan hem de olayların arka planı bambaşka çıktı. Sizlerin olayları daha iyi anlayabilmesi için mantar
Mr. Kop çok teşekkür ederim kanka. Üyeli üye olmuşsun. Allah razı olsun. Kesene bereket. Hoş geldin aramıza.
denilen çocukla Ceyto denilen elemanın
İlko çok teşekkür ederim. Ha, arkadaşlar bir dinleyelim. Burası önemlidir belki.
çıktı. Sizlerin olayları daha iyi anlayabilmesi için Mantar denilen çocukla Ceyto denilen elemanın tanışma zamanına dönmemiz gerekiyor. Dostlar, Mantar yaklaşık 12-13 yaşlarındayken FiveM denilen yani roleplay contentinde Ceyto adlı arkadaşı izliyor. Yakından takip ediyor. Fanı gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında Ceyto'ya mesaj atıyor. Tanışıyorlar, takılıyorlar falan derken bu Ceyto Mantar'ın sesinin kadına benzediğini, kendisinin 12-13 yaşlarında olduğunu bilmesine rağmen, bakın bilmesine rağmen çocuğu artık yalanlarıyla mı manipüle ediyor, ne yapıyor bilemeyeceğim ancak açmış olduğu canlı yayınlara Mantar'ı dahil ediyor.
Hmm.
Şimdi buraya kadar muhtemelen birçoğunuz şöyle düşündü. Ne güzel ya işte yakından takip ediyormuş, yayınlarına çıkarmış. Ancak dostlar, çıkarmış olduğu yayında Ceyto ve Mantar arasında tam olarak nasıl bir ilişki yaşanıyor biliyor musunuz? Öncesinde insanlardan Mantar'ın erkek olduğu saklanıyor. Kadınmış gibi davranılıyor.
Hı hı.
Rollere giriliyor. Ve bu rollerde tahmin edersiniz ki çoğu zaman erkek roller.
İzlenmek için falan.
Yani 18-19 yaşlarındayken Ceyto sırf kendisini seven bir çocuğu yayınları izlensin diye erkek rollere sokuyor.
ERP.
Bu noktada da belki kendi takipçileri şunu düşünüyor. Adı üstünde yani rol. Ancak ben de size diyorum ki 12-13 yaşındaki bir çocukla erkek rol yapmak savunmayın ya. Hatta yetmiyor. O dönem yakın olduklarından dolayı Ceyto bu mantara Kick hesabını veriyor. Yayın açtırıyor ve mantarla anlaşma yapıyor.
Yani arkadaşlar benim tam anlayabildim, tamam okey, yani tam çok drama anlatmak şey yapmak istemiyorum. İçine bulunmak da istemiyorum. Ee,